Zorunlu hale gelen maske kullanımında özellikle dikkat etmemiz gereken herhangi bir şey var mıdır? Kumaşının türü ya da N95 gibi ürünler farklı farklı piyasada şu anda maskeler var. Bizler normal kullanıcı olarak hangisini kullanmayı tercih etmeliyiz ve siperlik kullanmalı mıyız?
Birçok çeşit maske var gerçekten ve burada çok önemli taraf kişinin de bulaştırıcılığının olmasını engellemek. İşte mesela N95'ler var. İnsanlar içindeki vantil nedeniyle bunu kullanıyorlar ama maalesef bu sizin enfekte olmanızı engeller. Ama siz enfekteyseniz bunu yaymanızı engellemez. Onun için ev kullanımı veya sağlıklı insanların veya bulaşıp bulaşmadığından emin olmayan insanların aslında N95 gibi havalandırıcılı bir maske kullanmasının hiçbir anlamı yok. Çünkü eğer siz enfekteyseniz maalesef yaymaya devam ediyorsunuz. Bu çerçevede maskelerin en kötüsünün bile koruma özelliği %70, 75, 80'lerde. Bu bile çok yüksek bir koruma. N95'in bile sadece %95, %100 koruyan hiçbir şey yok biliyorsunuz. Kaldı ki gözleriniz buna açık. O yüzden evet siperlik kullanabilirsiniz. Ama bütün bu malzemelerin biri hapşırdığı andan itibaren kontamine olacağını ve iyi temizlemezseniz tam tersi sizi enfekte etmeye devam edeceğini sakın unutmayın. O yüzden dış ortamda hele uzun zaman geçiriyorsanız ya da çalışıyorsanız lütfen özellikle insanların yoğun olduğu yerlerde maskenizi mutlaka mutlaka takın. Hem sizin bulaştan engel korur hem de sizin bir başkasına bulaştırmanızı engeller. Eldiven de benzer şekilde etki eder. Ancak eldivenleri kullandığınız zaman aslında temas ettiğiniz ortama aynen elinizdeki gibi eldivene de virüs bulaşabileceğini sakın unutmayın. O yüzden arada arada aynen elinizi yıkar gibi eldiveninizi de yıkamanızda fayda var. Çünkü eliniz nasıl kirleniyorsa aslında eldiven de bir süre sonra kirleniyor. Ve eğer eldiveni yüzünüze değdirirseniz aynı bulaşmaya sebep olabilme şansınız var. O yüzden lütfen elinizde eldiven de olduğunda sakın ve sakın herhangi biriyle tokalaşmaya çalışmayın. Herhangi bir şey, özellikle kişisel eşyalara çok fazla dokunmayın. Yüzünüze hiç temas etmeyin ki bu hani söylediğimiz sosyal mesafeyi net olarak korumuş olun. Eve de gelir gelmez özellikle eldivenlerden hemen kurtulun. Maskede kullanım sürelerine göre etkilidir. Eğer çok yoğun bir ortamda kullandıysanız o maskeyi de elden çıkarmakta fayda var. Bazı maskelerin yüksek ısıda ütülenebildiğini biliyoruz. O tipler ise onları da temizleyip kaldırmakta fayda var. Maskeler için bir özellik daha. Maskeler aslında Dokunmamış kumaştan elde ediliyor. Biz buna non-woven diyoruz. İçinde biraz sentetik var. Pamukla karıştırılıp presleniyor. Böylece dokumanın meydana getirdiği virüsün içinden geçebileceği boşluklar oluşmuyor. Çok daha ince boşluklar meydana geliyor ve bir çeşit filtre vazifesi görüyor. Tabii ki bir kumaşı üst üste üst üste yerleştirdiğiniz zaman sizin için de ciddi bir koruyucu malzeme evde de üretmiş olabiliyorsunuz. Ama bizler bu malzemenin içine girip içinde de virüs taşıyabileceği bilinci olduğu için sağlık personelleri mutlaka koruyucu maske kullanmak zorundayız. Özellikle biraz evvel anlatmaya çalıştığım gibi N95 gibi valfli olan maskeler sadece ve sadece nefes almanızı değil, verdiğiniz zamanki havanın daha hızlı gitmesini ve ortamı sıcak hissetmemenizi sağlar. Bu da özellikle hastane gibi kapalı, yoğun çalışılan ortamlarda sağlık personelinin işini yaparken çok bunalmasını engelleyecek bir önlemdir. Yoksa sokakta gezdiğiniz zaman vantilli bir yüksek maliyetli bir maskeyi kullanmanızın hiçbir avantajı yoktur ve kullanımı da gerekli değildir.